Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Hanker'den muhteşem bir Photoshop getirdik arkadaşlar. Hande Erçel'in bugünkü paylaşımı hayranları mutlu etti ve tabii akıllara ilk gelen Kerem Bursin'le bu fotoğrafı birleştirmek. Herkes onları yeniden bir arada ve aşklarına yeni bir şans vermelerini istiyor. Ve tabii ki yepyeni projelerle yeniden ekranlarda görmek istiyoruz. Bakalım yeni sezonda Hande Erçel'in yeni projesi yayınlanacak mı? Herkes e, Disney Plus'taki yeni dizisini çok merak ediyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.